Bu maddelerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan bin altı yüz altı Zitvatorok Antlaşması'nda daha önce Vezir-i Azam'a denk sayılan Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na eşit sayılacak. Eğri, Kanice ve Estergon kaleleri Osmanlı Devleti'ne bırakılacak. Avusturya Osmanlı Devleti'ne savaş tazminatı ödeyecek maddeleri yer almıştır. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Avusturya'nın sınırlarını genişletti. Burada Avusturya herhangi bir toprak kazanmış mı? Kazanmamış. Bu yüzden sınırlarını genişletmiştir diyemeyiz. Avusturya'nın siyasi başarı kazandı. Bakın arkadaşlar, daha önceden Avusturya'nın arşidüküyle Osmanlı'nın sadrazamı denkmiş. Ancak bu anlaşmaya göre Avusturya'nın arşidüküyle padişahımız eşit sayılacak. Yani artık Avusturya siyasi olarak Osmanlı Devleti ile eşit konuma gelmiş durumda. Tabii ki siyasi bir başarı kazanmıştır diyebiliriz. Osmanlı Devleti'nin askeri olarak başarısız olduğu. Osmanlı Devleti eğer askeri olarak başarısız olsaydı savaş tazminatını Osmanlı Devleti öderdi. Ama gördüğünüz gibi Avusturya ödüyormuş. Bu yüzden tabii ki doğru cevabımız yalnız iki yani B şıkkı olacaktır. İkinci Viyana kuşatmasında Osmanlı ordusunun kumandanı olup kuşatmanın başarısız olmasından dolayı idam edilen sadrazam aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Viyana'nın tahrip edilmesini istemiyor. Bu sebeple de şehri yakıp yıkmadan teslim almaya çalışıyor. Kendiliğinden teslim olmasını bekliyor. Ve tabii ki kuşatma başarısız olmuş oluyor. Elbette başarısız olmasının tek sebebi bu değil arkadaşlar ama Merzifonlu Kara Mustafa Paşa suçlu görülüyor ve idam ediliyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu bilgilere bakılarak devirlerin sona ermesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Osmanlı İmparatorluğu'nda İstanbul'un fethiyle kuruluş, İkinci Viyana kuşatması ile duraklama, Patrona Halil ayaklanması ile Lale Devri sona ermiştir. Bakalım öncüllerimize. Tarihi öneme sahip olayların, tabii ki arkadaşlar bakın İstanbul'un fethi gibi önemli bir olayla kuruluş süreci tamamlanmış. İkinci Viyana kuşatmasından sonra duraklamaya geçilmiş. Yani tarihi öneme sahip olaylar devirlerin sona ermesine tabii ki etkili olur. Tarihe yön veren kişilerin, hayır tabii ki arkadaşlar devirlere son vermesinde bu durum etkili değil. Uluslararası ilişkilerle de gördüğünüz gibi bir alakası yok. Tamamıyla Osmanlı içerisinde yaşanan ya da dışarıda yaşanan başarılı ya da başarısız olaylardan bahsediliyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir yani A şıkkı olacaktır.
Bu kuşatmanın sonucunda durumlarından hangilerinin yaşandığı söylenebilir? Osmanlı Devleti bin altı yüz seksen üç yılında ikinci Viyana kuşatmasını gerçekleştirmiş ancak sonuç alamamıştır. Bakalım öncüllerimize. Rusya'nın Karadeniz'de üs elde etmesi. Arkadaşlar böyle başarısızlıkla sonuçlandığı için tabii ki Rusya Karadeniz'de üs elde edecek. Kutsal İttifak'ın kurulması zaten ikinci Viyana kuşatmasının en önemli sonuçlarından biri budur. Çünkü Osmanlı Devleti büyük bir bozguna uğramış oluyor ve Viyana'yı daha önce de kuşatıyordu aslında Osmanlı Devleti. Şimdi de kuşatıyor ama bir türlü alamıyor. Bu tabii ki Avrupalı devletleri mutlu edecek bir durum ve hemen bir araya gelerek Kutsal İttifak'ı oluşturuyorlar. Yine ikinci Viyana kuşatmasının sonucunda evet Podolya da elden çıkacak arkadaşlar. Yani üçüne de ulaşabiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu gücün aşağıdaki devletlerden hangisine geçtiği söylenebilir? Yakın çağ başlarında Osmanlı Devleti Ortodoks Hristiyanları birleştiren bir güç olma özelliğini yitirmiştir. Arkadaşlar tabii ki Rusya'ya geçtiğini söyleyebiliriz. Çünkü Küçük Kaynarca Antlaşması ile birlikte Ortodoksların koruyuculuğu Rusya'ya geçmişti. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme devrindeki olaylar ve bu olayların sonuçları göz önüne alındığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Toprak kayıplarının merkezi otoriteyi zayıflattığı, tabii ki arkadaşlar çünkü çok fazla toprak kaybı yaşanıyor ve savaşlarda kaybediyoruz demektir bu. Savaşlarda kaybediş olunca tabii ki merkezi otorite de zayıflamaya başlıyor. Yenilgilerin iç hesaplaşmalara yol açtığı, gerileme döneminde çok fazla isyan çıkıyor arkadaşlar. Özellikle Yeniçeri isyanlarından bahsedebiliriz. Bu kadar çok yenilginin olması tabii ki Yeniçerilerinin maaşlarının ödenmemesine de sebep oluyor. Böylelikle isyanlar ortaya çıkıyor. Kötü gidişatı durdurmaya yönelik önlemler alındığı. Tabii ki arkadaşlar böyle bir gidişat karşısında Osmanlı padişahları bir şey yapmıyor mu? Elbette yapıyor. Gidişatı durdurmak için önlemler almaya çalışıyorlar. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.